Manşete hoş geldiniz. Sözleştiğimiz gibi Sedat Peker'in 8. videosu yayınlandı ve onun analizini yapmak üzere buradayız. Başta da hatırlatayım, bu Sedat Peker şunu dedi, bunu söyledi yayını olmayacak. Çünkü zaten Sedat Peker'in videoları 10 milyonlarca kez, her bir video 10 milyonlarca kez seyrediliyor. Dolayısıyla insanların orada ne konuşulduğunu, Sedat Peker'in ne anlattığını birebir kelime kelime tekrar duymaya ihtiyaçları yok. Duymaya ihtiyaçları oldukları şey, Sedat Peker doğru mu söylüyor? Sedat Peker bununla neyi kastetti? Bu laf nereye gider? Bundan sonra ne olur? Bu anlatılan şeylerin arkasında ne var ne yok bunlar. Sedat Peker'in güncel yayınlanmış videosunun görüntüsüyle birlikte ben analizime geçeyim. Bir kere bu videoda sıra kesinlikle Tayyip Erdoğan'a geldi. Aslında sıra Tayyip Erdoğan'a bir önceki videoda, 7. videoda gelmişti. Yani Binali Yıldırım'ın oğlu Erkam Yıldırım üzerinden Sedat Peker esasen Erdoğan'a yürümüştü tabir yerindeyse. Ve şu anda da bu 8. videoyla Sedat Peker bir anlamda finale doğru yürüyor. Adım adım yürüyor. Tam anlamıyla Tayyip Erdoğan'a geldi. Bir önceki videoda Binali Yıldırım üzerinden gelmişti. Şimdi doğrudan Suriye'ye satılan silahlar üzerinden geldi. Suriye'ye silahlar, bu silahlar karşılığında alınan kaçak ham petrol ve bu paraların da Berat Albayrak ve ekibine gitmesi. Yani dolayısıyla saray çevresinde kotarılan bir ticaretle bu işin Erdoğan'ın cebine girmesi üzerinden bir takım kendi tanıklıklarını anlattı. Sedat Peker yani senin hiçbir gücün yokken ben vardım, onların hiçbiri yoktu. Bir dahaki videoda konuşacağız Tayyip abi, helalleşeceğiz diyerek de sonraki videoda konuyu biraz daha açacağını, helalleşeceğiz diyerek de belki bir daha artık Tayyip abi demeyecek. Belki önce Tayyip Bey'e döner, ondan sonra başka bir şeye döner. Çünkü Derin Mehmet gibi, Süslü Süleyman gibi veya işte böyle değişik değişik lakaplar takıyor. Düşkün Abdülkadir gibi filan şey yapıyor, sıfatlar takıyor. Dediğim gibi benim işim burada muhabirlik değil, analiz. Türkiye'de konuşulmuyor bu, konuşulamıyor. Ve Türkiye'deki özellikle Türkiye çıkışlı gazetecilerin fena halde telaşlandığını ve fena halde Sedat Peker'in bu son açıklamalarından sonra şey yaptıklarını, Sedat Peker'in kişiliği ve söyledikleri üzerinden onu belki değersizleştirmeye ya da söylediklerini değersizleştirmeye ya da Sedat Peker'in sözlerinde bir takım tenakuzlar veya bir takım çelişkiler arayıp işte efendim bak bu söylediklerinin altı boş demeye getiriyorlar. Mesela söylenen şeylerden biri şu. Yani yeni bir şey söylemedi ki, bunlar bilinen şeylerdi. Evet, doğru, bilinen şeyler ama bilinen şeyleri o dönem olayın içindeki bir aktörün kendi tanıklığıyla, yani diyor ki benim üzerimden Suriye'ye silah gönderdiniz. Ben oraya işte efendim pick-up gönderiyordum veya işte bir takım yardımcı unsurlar veya Türkmenlere bir şeyler gönderiyordum. Ama benim üzerimden, benim tırlarımın içinde veya benim tırlarıma ilave olarak silah yüklü tırlar Türkmen kardeşlerime de değil cihatçılara gitti, El Nusra'ya gitti diyor. Şimdi bunu kendi üzerinden yapılan bir ticareti birinci elden tanıklık olarak ortaya koyduğunuzda evet bu bilinen şeylerin ikrarıdır ama bir anlamda artık uluslararası hukukun da alanına girer. Ve bir anlamda bu artık Türkiye'nin sadece artık bir narko devlet değil, aynı zamanda bir terör destekçisi, terörist destekçisi devletler sınıfına sokar. Egemen Bağış'ın Prag'da evet Reza Zarrab bana ayakkabı kutusu içerisinde euroları gönderdi demesi gibi bir şeydir bu. Bilmiyor muyuz Reza Zarrab'ın bakanlara ayakkabı kutuları içerisinde para gönderdiğini? Biliyoruz. Görüntüleri var, delilli, sabit her şey ki o paralar daha sonra sahiplerine de iade edildi. Ama herhangi bir bakanın, bir Muammer Güler'in veya Erdoğan Bayraktar'ın veya Zafer Çağlayan'ın evet bana o saati Reza Zarrab hediye etti demesi bambaşka bir itiraftır ve olayı başka bir yere götürür. Mahallenin etkin abileri, gazetecilikte belli köşeyi tutmuş isimler, şimdi yayınlarını gözlemliyorum, panik var. Yani yönettikleri ekipleri de işte Sedat Peker'in anlattıklarının tutarsızlıkları üzerine yoğunlaştırıyorlar. Şunu söyleyeyim, yani kimse Sedat Peker'in her söylediği doğrudur, İşte o gökten inmiş ayetlerin sözcüsüdür falan, haşa peygamber falan muamelesi çekmiyor. Merkezinde olduğu olaylara dair koordinatlar veriyor ve itiraflarda bulunuyor. Yani bu son derece önemli. Yani Sedat Peker'in anlattığı olayların bir doğruluk testini yaptığınızda hangisi yalan çıktı? Silivri Emniyet Müdürü'nün intiharı olayı Süleyman Soylu yayında doğruladı. Korkut Eken'i kardeşi Atilla Peker'le Kıbrıs'a yollaması olayı hem Korkut Eken doğruladı hem Galip Mendi doğruladı, Kıbrıs komutanı. Ne bileyim işte milletvekili dövdürme dayak meselesi Metin Külünk üzerinden Feyzi İşbaşaran doğruladı. Yani ya bu kişiler hakkında iddiada bulunduğu kişiler ya olayı reddetmiyorlar, suskun kalıyorlar ya da teyit ediyorlar. Bugüne kadar hani durum bu minval üzere gidince de her video katlamalı olarak artıyor. Yani yalancı biri oldu ortaya çıksa, palavra sıkan, ne bileyim işte efendim kurgu yapan, senaryo yazan falan deli, kafayı üşütmüş falan birisi oldu ortaya çıksa, tırnak içinde söylüyorum, bu hezeyanları kimse dinlemezdi. Bir de işin böyle bir tarafı var.
Peker'in bu videolara başlama nedeni, kendisi işte efendim ben bir sinirle, öfkeyle başladım diyor ama bunu doğru kabul etmek mümkün değil. Ama onun orada da bir stratejisi var. Onu da birkaç dakika sonra söyleyeceğim. Peker'in bu videolara başlama nedeni, ana motivasyonu şahsi güvenliği. Balkanlarda kıstırılmış, Fas'ta son anda operasyondan yırtmış uçağı havalanacakken gidebileceği ülke sayısının çok çok az olduğunu söylüyor. Ve Dubai'de bir noktada kıstırılmış kalmış. Türkiye'ye kısa ve orta vadede dönüş umudu yok, dönüş bileti yok. Bunu da biliyor, bunu da söyledi. Bütün bunların hepsi doğru. Fakat ilk videoda Peker bunu bir silsile olarak çekeceğini, 8-10 video yapacağını söylemişti. Dolayısıyla bir sinirle oturulmuş bir öfke videosu falan değil. Bir sistematik yayın başlattı orada. Ve bununla muhataplarının canını acıtmayı amaçladığı kadar kendi şahsi güvenliğini de, kendisine şahsi güvence de sağlamayı hedefledi. Yani bak beni Türkiye'de artık şahsi korumamı da aldınız, bunalttınız. Balkanlarda bunalttınız, Fas'ta son anda kurtuldum. Buraya da sürekli elçiler falan vesilesiyle geliyorsunuz. Rahat bırakın yakamı şeyleri bunlar. Yani bir anlamda gerçekten böyle. Fakat bu videoların bir ekiple beraber koordine edildiği, yönlendirildiği kanaatindeyim. Bu kanaati neye dayanarak söylüyorsun? Delilin ispatı nedir? 8 videoyu seyrettikten sonra söylüyorum. Eski çalışma arkadaşlarını kolluyor, eski dönem beraber içeride yattıklarını, Veli Küçük gibi. Mesela bu son videoda dikkat çektiği Mavi Vatan vurgusu gibi, Libya bizim için çok önemli gibi filan. Bu bir tayfanın söylemleri. O tayfanın söylemleri üzerinde duruyor ve bu o tayfayla beraber hareket ettiği kanaatini bende güçlendiriyor. Ama dediğim gibi bu bir sadece kanaat. Yine aynı şekilde videoyu yayınlamadan önce çekiyor, saatler önce çekiyor ve YouTube'a yükledikten sonra herkesin görebileceği public dediğimiz pozisyonda değil, farklı bir pozisyonda YouTube'a erişime açıp linkini belli isimlerle paylaşarak onların da kanaatlerini aldığını düşünüyorum. Bu da dediğim gibi bir tahmin. AKP tabanına çalışıyor Sedat Peker. Suriye meselesi de öyle. Şimdi AKP tabanına Suriye meselesi nasıl satıldı? Herkes Suriye'ye Türkmenlere yardım değil, Suriye'de cihatçılara asker gittiğini, silah gittiğini biliyordu. Bu AKP tabanına da bir şekilde izah edildi. Fakat şimdi AKP tabanı afallamış durumda. Yani esasen Suriye meselesinin görüldüğü gibi olmadığını ve Suriye üzerinde oradan bir ekibin para vurduğunu, para götürdüğünü anlatıyor yani. Siz diyor silah gönderdiniz, karşılığında petrol aldınız. Bu da diyor Berat'ın adamlarına gitti vesaire. Amaç diyor silah değildi. Amaç diyor Suriye'deki savaş falan. Oradan bile diyor bu ekip bir rant devşirdi diyor. Aynı şey Libya için de geçerli.
Dolayısıyla AKP yorumcuları da son videolarda artık kızmaya başladılar, sinirlenmeye başladılar. Ya bir dakika, yani biz her şeyi artık tevil ettik ama bu tabanı nasıl tutacağız diye muhakkak onlar da dertleniyorlar. Bahsetmediği şeylere bakalım. İki şeyden bahsetmedi. Biri, Bahçeli'ye hiç temas etmedi. Bu son derece dikkat çekici. Neden bahsetmedi Bahçeli'den? Çünkü Süleyman Soylu'ya sadece Tayyip Erdoğan sahip çıkmadı. İktidar ortağı Devlet Bahçeli de sahip çıktı. Ama Bahçeli'den tek satır. Gene aynı şekilde Alaaddin Çakıcı ki Bahçeli'nin hapisten çıkardığı isimdir. Çakıcı'ya da tek kelime yok. Bu videoda dikkat çekici bir şekilde Mehmet Ağar, Ağar tayfasına da bir gönderme vesaire yoktu. Belki bir iki böyle gönderme olmuş olabilir ama bana göre Sedat Peker, Reza Zarrab'dan sonra iktidara büyük bir darbe. Şu son 8 sene içerisinde Reza Zarrab'dan sonra, ki Reza Zarrab New York Mahkemesi'nde itiraf etmişti her şeyi, bütün suçlarını ve hala orada tanık koruma programı çerçevesinde korunuyor. İkinci ve öldürücü bir darbe. Sedat Peker, AKP ve Erdoğan rejimine ve onlar da bunu zaten bu şekilde algılamış durumdalar. Ama bunu algılamada 2-3 hafta geciktiler. Onu da söyleyeyim. Bu arada tabii gerek Reza Zarrab yolsuzluk, rüşvet hikayeleri, işte Süleyman Soylu bile doğruladı yayında. Gerekse işte Suriye'ye satılan konular, işte bilinen şeylerdi filan falan. Bizim medya mahallesi de burada bir parantez açayım. Son derece ikiyüzlü ve maksatlı. Bugün Reza Zarrab üzerinden patlayan yolsuzluk ve rüşvet skandallarını ortaya çıkaranlar da, gene Suriye'ye giden silahlara suçüstü yapanlar da Türkiye cezaevlerinde yatıyorlar. Ve bir kere bile, bir kere bile onların isimlerini anmıyor. Yurt içinde ve yurt dışındaki medya mahallesi mensupları, yuh olsun hepinize diyorum. İki yüzlüsünüz. Korkaklık bile bir şeydir yani. Korkak bile değilsiniz yani. İki yüzlüsünüz. Ayrıca bunu da söylemiş olayım. İki konuda rahatsız Sedat Peker. Birincisi bu akademisyenlere kastederek söylediği oluk oluk kanlarını akıtacağız, direklere asacağız falan. Bir de kendisiyle ilgili Süleyman Soylu'nun gündeme getirdiği tecavüz hadisesi. Tecavüz hadisesi 2005 yılına tekabül ediyor. İşte Doğu Avrupa kökenli bir takım kadınların, o günlerde Sedat Peker evli değil, işte onun villasına veya bulunduğu yere getirildiği, orada bir alem yapıldığı, daha sonra işte bir ambulans çağrıldığı, bunun üzerinde polis ekiplerinin ne oluyor deyip gittiği, işte ortalık kan revan, zannediyorum alemde biraz şiddetin dozunu kaçırmışlar. Daha sonra da işte Doğu Avrupa kökenli kadın sorguya alınıyor ve sorguda kendisine bunu yapanın iki kişiyi teşhis ediyor. Biri de Sedat Peker. Böyle bir hikaye. Bu doğrudur, yanlıştır. Nereye gider onu bilmiyorum ama Süleyman Soylu'nun altını çizdiği bu. Bu konuda kendisine iftira atıldığını ve bunu yapan, kendisi hakkında o gün işlem yapanların da FETÖ'den cezaevinde yattıklarını söyledi. Ama o bir yara. Yani neticede onun önüne çıkacağını, çıkarılacağını, bir şekilde geleceğini biliyor ve ondan dolayı şey yapıyor, önlem almaya çalışıyor. Diğer tarafı da bu oluk oluk kan akıtma meselesi. Yani videolar çok açık. Seyrettiğinizde baştan aşağı, önden arkaya, arkadan öne seyredin. Kanaat değişmez. Ama orada da benim lafım bağlamından çarptırıldı. Ben teröristleri kastettim. Bu ülkenin işte vatandaşının, askerinin kanını dökenleri kastettim falan diyor. Çok alakası yok. Ama bu iki konuda rahatsız. Bu iki konuda çok rahatsız. İki konuya da dokunup geçti. Biri İsrail'e giden gemiler konusuydu. Hani sizin Filistin davanız var ama İsrail'e gemiler gidiyor, ticaret yapıyor bağlamında gene Erdoğan ve Erdoğan'ın oğlunun gemiciklerine gönderme yaptı. Ve elbette Binali Yıldırım'ın oğlunun gemiciklerine veya Binali Yıldırım'ın yönettiği gemi meselesine filan bir gönderme yaptı. Buna dokunup geçti, girebilir. Erdoğan'ın canını acıtmaya önümüzdeki hafta buradan devam edebilir. Bir diğer değinip geçtiği konu 15 Temmuz konusu. Oradan bir hatırasını nakletti ama 15 Temmuz'a nasıl hazırlandı? O gün onu sahaya kim çağırdı ve sahada ne yaptı? Bunu detaylandırması lazım. Bekliyoruz ileriki videolarda. Fakat değinip geçmesi bile önemli. Yani bu benim heybemde duruyor demeye getirdi. Evet. O arada ana konu elbette Suriye'ye giden silahlar konusuydu. Suriye'ye giden silahlar konusunda Sadat'ın kendisini taşeron olarak adeta kullandığını söyledi. Benim adıma giden bir takım araçlarda işte Sadatçılar şey yaptılar. Sadat ekibi tarafından benim adıma silah koydular ve silah gönderdiler cihatçılara dedi. Şimdi burası son derece enteresan. Sadat da bir açıklama yaptı. O da burada internet sitesinden getiriyorum ekrana. Organize suç örgütü liderinin itirafları. Açıklamayı silerler milerler. Ben şimdi burada hemen kayda geçireyim. Organize suç örgütü lideri Sedat Peker 30 Mayıs tarihinde sosyal medya hesabından yayınladığı videoda Suriye Türkmenlerine insani yardım götürme maskesi altında silah kaçakçılığı yaptığını itiraf etmiştir. Burada Sedat Peker üzerinden Sadat Suriye'ye silah götürüldüğünü, yani gerçekten hani devletle sarayla falan filan beraber hareket ediyorlarsa çok tuhaf ve akla ziyan bir açıklama kendileri açısından.
İki kere söylüyor. İkinci paragrafta da Peker'in kendini aklamak amacıyla bir yandan suçlarını itiraf ederken bir yandan da hedef saptırmak için pek çok isim zikrederek çamura tutması izi kalsın. Yani diyor, bunu diyor bu vardı, bunu Sedat Peker yaptı, bize çamur atıyor. Evet, Sadat olayı bu. Gerçekten son derece tuhaf, son derece akla ziyan bir açıklama. Bu açıklamaya göre, Sadat'ın bu açıklamasına göre silah gitmiş Suriye'ye. Ve gönderilen yer, silahın gönderildiği yerde Türkmenler veya yardıma muhtaç insanlar değil, teröristlermiş, cihatçılarmış. 3. Bu silahların nasıl temin edildiği, işte nasıl gittiği vesaire, araçların oradan nasıl geçtiğini filan da işte güya gören duyan olmamış. Çok tuhaf Sadat açıklaması. Ama dediğim gibi Sedat Peker söylüyor ya, beni küçültmek istediniz, hepinizi kibrit kutusuna sokacağım ama devleti yargılatmayacağım diyor. Şahısları yargılatma peşinde, devlete de belki tazminat cezası kesilmesinin peşinde. Hani uluslararası hukuk iyi olduğunu söylüyor ama. Fakat burada verdiği isimler itibariyle bir, zaten direkt Tayyip'e yürümeye başlamış durumda. Yani sıra Tayyip abiye geldi diyoruz ama direkt Tayyip Erdoğan'a yürümeye başlamış durumda. Önümüzdeki haftaya gerek kalmadı. Bu haftadan yürüyor. Çünkü ismini verdiği kişiler bu ticaretin, yani Suriye ticaretinin, yani Suriye'ye silah karşılığında ham petrol ve Berat'ın ekibi. Şimdi baktığınızda bu işe onayı Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanı Metin Kıratlı veriyor. Silahı kim götürüyor? Sarayın baş danışmanı Tanrıverdi'nin başında olduğu Sadat. Peki daha sonra El Nusra'nın paradan sorumlusu Ebu Abdurrahman devreye giriyor vesaire ve işte Berat ekibi de kasa görevi görüyor. Paralar oraya. Murat Sancak ve Ramazan Öztürk'e geliyor. Bunların hepsi Sedat Peker'in iddiası. Doğru olarak kabul etmiyorum. Baktığınızda Sedat Peker'in iddialarına, sarayın danışmanı Sedat Peker üzerinden silah götürüyor. Saraydaki İdari İşler Başkanı Metin Kıratlı işin çerçevesini ayarlıyor. Kasa Cumhurbaşkanı'nın damadı. Her şey, herkes Cumhurbaşkanı'nın adamı. Cumhurbaşkanı'nın damadı, Cumhurbaşkanı'nın danışmanı, Cumhurbaşkanı'nın personeli altında bir sarayın böyle bir şeyden haberinin olmaması ve sarayın bu işi koordine etmemesi mümkün mü? Hepsi çevresinde. Yani ondan habersiz iş çeviriyor olamazlar. Bugüne kadar gerçi sen çevrendekilerden haberin yok falan diyerek onu biraz ayrı tutuyordu Sedat Peker ama durum pek öyle değil. Ve AKP tabanına çalışıyor demem de bundan. Hani diyor Şii Türkmenlerle savaşıyordu bu cihatçılar. Bir anlat, bir bilelim. Bunlar bizim üstümüzden gitmiş ve bizim üstümüzden birileri zengin olmuş. Evet, söylediği bu. Suriye'deki paranın devlete gelmediğini, birilerinin cebine girdiğini ve listeleri de gördüm diyerek falan anlatıyor. Bakalım önümüzdeki haftaya neyi bıraktı, ne kaldı?
Ancak bir kere daha söyleyeyim. İlk sinirle yaptım ben. İlk sinirle bu videoları çekmeye başladım. O doğru değil. Çünkü daha ilk videoda bir silsile başlattığını biliyordu Sedat Peker. Peki kim ne demiş? Onunla ilgili çok kısa bir tur atalım. Bakın bu Suriye'de şehit olan şehitlerimizden birinin babası ve bu bakışı hiç unutmadı Türkiye. Ve şimdi görüyorsunuz Suriye'ye gidip şehit olanların bir rant savaşının askerleri olduğu ve o uğurda öldükleri ortaya çıkıyor. Vatan millet değil. Kerim Has paylaşmış. Sedat Peker son videosuyla Pandora'nın kutusunu açtı. Erdoğan rejiminin Sadat üzerinden Suriye'de El Nusra gibi terör örgütlerine yolladığını söylediği silahları anlattı. Bu saatten sonra Peker'in MİT operasyonuyla alınması zorlaştı. Artık Rusya da buna müdahale edebilir demiş. Son derece enteresan. Yavuz Baydar, Amerika El Nusra'yı Aralık 2012'de terörist örgütü ilan etmiş. 15 Mayıs 2013'te Obama Beyaz Saray'da Erdoğan'ın önüne örgüte Türkiye'den destek konusunda gizli dosyaları koyunca içeride ağır ağız dalaşı yaşanmış. 2 hafta sonra da gezi protestoları Taksim'de patlamıştı diyor. Devamla an ve gün itibariyle konuşması gereken tek kişi var, Ahmet Davutoğlu ki dönemin Dışişleri ve sonrasında Başbakanı. Önce Dışişleri Bakanı sonra Başbakanı. Ama şu ana kadar yaptığı gibi karnından konuşmasın diyor Yavuz Baydar. Suriye'de rejim değiştirme planları nasıl şekillendi, el altından gizli saklı neler yapıldı, mekanizma nasıl işledi diye sormuş. Düzelterek söyleyeyim. Önce Erdoğan'ın baş danışmanı dış ilişkiler konusunda her 2 ayda bir ortalama Suriye'ye gidiyor, Esad'la konuşuyor. Hemen ardından Dışişleri Bakanı oluyor ve işte bu 2011 ve sonrasındaki hadiseler kendi dönemine rastlıyor. Hemen ardından da başbakan oluyor. Bütün bunların hepsinde müdahil. Evet. Hediye Levent paylaşmış. Nusra cephesinin terör örgütü olmadığını, Müslümanlık adına desteklenmesi gerektiğini savunan zamanın muteberi, şimdinin muhalifi çok sayıda isim vardı. Nusra cephesinin terör örgütü olmadığı, Müslümanlık adına desteklenmesi gerektiğini savunan zamanın muteberi, şimdinin muhalifi çok sayıda isim vardı. Gündeme düşenlerin, 2012'den beri yazılanların, konuşulanların küçük bir kısmı olduğunu en iyi onlar biliyor. Evet, daha küçücük bir kısım. Hediye Levent dikkat çekmiş. Evet. Bakalım Sedat Peker daha nereye kadar, ne şekilde gidecek ama bir iki hatırlatmam daha var kapatmadan. Çiğdem Toker, 11 Temmuz 2016 Cumhuriyet Köşesi'nde duruyor. Sadat'ın denetlenemeyen bir savaş şirketi olduğunu yazmıştı. Nereden mi biliyoruz? İşte Şurada aktarayım size. Bizzat şirketin açıklamasından biliyoruz. Sadat AŞ faaliyetlerinin denetlenmediği, Milli Savunma Bakanlığı'nın şirkete denetleme görevimiz yok yazısı gönderdiğini bazı karalama kampanyasına cevap olarak filan. 3 yazı yazdı Çiğdem Toker 2016'da Sadat'la ilgili. İlki erişime engellendi. Baktığınızda hani yurt dışından da baktığınızda yazıyı kaldırmışlar. İkincisi ve üçüncüsü duruyor. Girip bakabilirsiniz. Ahmet Dönmez, MİT tırlarıyla silah gittiği Peker videosuyla ortaya çıkmadı. Zaten daha önce hem görüntüler hem belgeleri çıktı. Erdoğan, Davutoğlu, Türkeş itiraf etti. Silahların El Nusra'ya gittiği de şimdi öğrenilmedi. Türkmenler zaten bunu açıklamıştı. Mesela kaçırılan MİT yöneticisi Aydın Günel silahların El Nusra diğer cihadist örgütlere gönderildiğini söylemişti. Hatta bu iş için Antalya'nın Kundulara oteller bölgesinde bu örgütlerle toplantı yapıldığını, toplantıya Hakan Fidan'ın bizzat katıldığını söylemişti. Bu işi koordine eden isim de MİT Özel Faaliyetler Müsteşar Yardımcısı Kemal Eskintan'dı diyor. Evet. O arada iddiaları cevaplayan Adana Demirspor'un da başkanı galiba Murat Sancak. Murat Sancak tweet atmış. Berat Albayrak'ın saklanmaya ihtiyaç duyacak bir durum yok. Magazin Sedat Peker, Berat Albayrak, Murat Sancak'ın evinde saklanıyor. Hadımköy civarında gibi bir iddiada bulunmuştu. Ona cevap vermiş. Şimdi şeyler Türkiye'den yayın yapanlar böyle zararsız konular üzerinde tepiniyorlar. İşte Ebu Hanife, PKK'ya bir isyan örgütü dedi. İşte Berat Albayrak konusu. Bir saat video çekiyorlar, bu var. Niye? Zararsız alan. Ama diğer konulara şey değil. Ben de dedim ya, önemli olan konuları sıralarken Berat Albayrak'ın Murat Sancak'ın evinde olduğu iddiasını atladım. Sedat Peker'e istihbarat öyle gitmiş olabilir. Berat Albayrak o eve uğramış olabilir. Kalıyor olmayabilir veya yanlış istihbarat gitmiş olabilir. Bizi ilgilendirmiyor. Mühim olan bu para trafiği. Yani zaten Murat Sancak ve Sancak ailesiyle Ethem Sancak falan yani içli dışlılar böyleler yani sarmaş dolaşlar her şeyleri beraber ki bu 10 küsür yıldır böyle. Yani evine gitmiş gitmemiş orada mı kaldı yani mesele? Onu yalanlamış Murat Sancak. Albayrak'ın saklanmaya ihtiyaç duyacak durumu yok. Ayrıca o kişinin tabiriyle telefon sinyalinden bakılabilir. Evime hiçbir zaman gelmedi. Gelse başımın üstünde yeri var demiş. Evet. Suriye'de kibrit çöpü kadar ticaretim olmadı. İki kız çocuğumun boğazından öyle olmayan bir ticaretten bir damla su bile girmedi. Allah'a şükür demiş. Vesaire. Hiçbir şey gizli kalmaz diye de devam ediyor. Fehim Taştekin, Peker'in Suriye'de silahların Sadat eliyle Nusra'ya, El-Kaide IŞİD gittiği ve milyarlarca dolarlık yasa dışı ticaretin saraydan idare edildiği ifşaatı olup bitenlerle ilgili devede kulak, MİT, TSK, jandarmanın yanı sıra İHH gibi sivil kılıflı örgütlerin rolünü bilerek es geçiyor demiş. Burada detaylar veriyor. Tırlar, işte efendim koordinatlar ki Fehim Taştekin bu konuları en iyi bilebilecek isimlerden biri. Son tweet önemli. Peker Erdoğan'a peki abi gel helalleşelim diyor ama Suriye Savaşı helallik kaldırmaz demiş. Evet.
Bu bir savaş suçudur ve bu savaş suçu da uluslararası mahkemelerde yargılanır. Evet. Bülent Korucu paylaşmış, Sedat Peker'in Suriye'deki şaibeli ticarette bahsettiği Ramazan Öztürk ve babası Talip Öztürk, Sancak ailesiyle birlikte BMC'nin emanet edildiği isimler. Erdoğan'la görülen küçük kardeş Taha Yasin Öztürk ise daha çok Ferrari tutkusuyla biliniyor demiş ve Erdoğan'la fotoğrafını da bu şekilde koymuş. Evet. Erk Acerer demiş ki, evet o da aynı şeylere dikkat çekmiş. Libya'da eğitim veren Sadat personeli 1000 kişiydi, lüks otellerde kaldı diyor. BMC'nin tank palet fabrikası var vesaire vesaire. Evet. Ve bu diyor Murat Sancak'ın Demirspor armasının arkasına saklanmış dev posterleri hala Adana caddelerini süslüyor. Utanmazlık diz boyu demiş. Adana Spor Lig'e çıktı ya. Demirspor diye bilinir bizim memlekette. Çukurovalıyım. Büyük takımlar geldiğinde Adana'ya maça gidilirdi. Adana Spor ve Adana Demirspor vardı o zaman. Şimdi Adana'da kaç takım var bilmiyorum ama Adana Demirspor'un başkanıymış. Ben de bu vesileyle öğrenmiş oldum. Evet. Olaylar böyle. Sedat Peker'in bu videosu da çok seyrediliyor. 9. videoyu işaret etmesine gerek kalmadı. Sadece burada söylediği konular bile taş taş üstünde bırakmayacak kadar derin. Bir yönüyle böyle. Diğer yönüyle de Tayyip Erdoğan ailesi ciddi biçimde artık radara girmiş durumda. Türkiye bir narko devletle terör destekçisi ülke arasında artık, yani bir taraftan bakıldığında bir narko devlet uyuşturucu trafiğinin göbeğinde, öbür taraftan baktığınızda da bir terör destekçisi veya terör finansörü. Sürecin tersine dönmesinin imkanı yok. Dünya nezdinde en azından imkanı yok. Ve şu anda Batı'da hiç kimse Erdoğan için risk dahi almıyor. Türkiye'de şu anda gerçekten suça bulaşmış bir çete devlete çökmüş ve ülkeyi yönetiyor. Artık otoriter rejim falan filan demeyin. Kriminal yani bunlar. Otoriter falan filan dememek lazım. Sıkıntı çok büyük. İçeride ve dışarıda çok büyük. Büyük bir fakirleşme geliyor. Profesör Eser Karakaş ekonomi profesörüdür. Yakın zamanda Haziran ayında ciddi bir enflasyon olacağından bahsetti. Sermaye kaçışı hızlandı, belki hiç kalmayacak. Ve dünyanın en riskli ülkeleri arasında ticaret yapmak, yatırım yapmak için. Türkiye'deki yerleşik olanlar da önümüzdeki aylarda çıktığını çıkacağını göreceksiniz. Bu gidiş tersine çevrilemezse. Yani bunun bir anlamda ekonomik sonuçları da olacak. Evet. Peker video analizi böyle. Umarım 27-28 dakikada dilimin döndüğünce bir şey atlamadan doğru analiz edebilmişimdir. Yurt dışında gazetecilik yapmanın da böyle bir avantajı var. Doğruları bodoslama olduğu gibi söylüyorsunuz. Herhangi bir gruba veya herhangi bir örgüte veya herhangi bir çeteye veya herhangi bir devlete yaranma, yamanma gayreti içerisinde olmadan.
Yayınlarımız devam edecek. Yeni bilgiler ışığında, ortaya çıkacak yeni gelişmeler ışığında Moonstar ekranlarında hiçbir yere ayrılmayın. Hoşçakalın.